Kantor. Çok kötü kaptırdık ya. Bir tane kontraya sanki gol yiyeceğiz gibime geliyor ama.
Ndidi. Christian Eriksen now.
Rice seriden dönmen lazım. Ya böyle maçlarda benim de savunma yapasım gelmiyor arkadaşlar.
Virgil van Dijk.
Atak yapmak istiyorum daha çok.
At times they make passing look easy.
Ama free böyle ataklar kaçırınca işte olmuyor yani.
Eriksen has found an attacking gear, but what's his approach going to be now?
Atma Kakere.
But quick thinking defensively.
Aferin Kakere be. Fark ettiyseniz tek Kakere'yi oynattım orada. Ee, sanki daha iyi savunacağını düşündüğüm için. Nedved'in önüne güzel bir pas.
Room now out on the flank. This looks more than decent. Cutting the ball back.
Raheem Sterling.
And it's in from Sterling!
Klasik gollerimizden bir tanesini attık gene. E, köşede iyi oynuyoruz arkadaşlar. Gerçekten bu köşe oyunları bizde çok sağlam oluyor.
So Sporting get the ball rolling again, and the onus is on them to erase the damage done by that concession.
Ee, güveniyorum köşe oyunlarımıza. Çizgi oyunlarımıza orada değişik işler yapabiliyoruz yani. Sterling bırakmaman lazım orayı.
Eriksen. Van Dijk with it.
Ama böyle sanki kontradan gol yiyeceğiz gibime geliyor. O beni biraz düşündürüyor tabii. Yine atak yaparken bir anda gol yiyebiliriz yani şu an.
Eriksen.
İyi burada.
Well, they're doing their best to get on level terms.
Dostum nereye? Dön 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 dön.
Joao Felix. Big chance to get them on terms.
Yapma kanka, bu kadar boş kalmamalı ya.
And he's done it!
Abi kendi kendime var ya, yine sattım maçı ya orayı.
Parity again! A magnificent game unfolding.
Kendi kendime verdim adama, kendi kendime.
So underway again here on the back of that leveller.
Bu ne kanka ya?
I think the referee was spot on there.
Vuruyor resmen anasını satayım.
A free kick in the end after he had attempted to play advantage. Superb defensive judgment to end the attack.
Çok güzel geldi ya. Sterling'e nasıl veremezsiniz o topu? Hızlı dönmemiz lazım.
Ndidi.
Şu maçta biz nasıl bu yani bir bir şu an maç, ben onu anlamıyorum.
Joao Felix.
Ama ben biliyordum gol yiyeceğimizi.
That's a foul, and it will be a potentially dangerous free kick.
Bir şey yok lan. Yani kart beklenecek bir faul değil. Bence.
The crossbar got in the way.
Lan yiyecektik doksan iki metreden golü. Pasa basıyorum atmıyor, görüyorsunuz değil mi?
Well, it looked so threatening, but the danger.
Hem güzel, top bizde kaldı en azından.
Throw-ins given. Ronaldo. Can they nudge in front?
Rice!
And that came off the defender, so it'll be a corner.
Bernardo Silva'yı düşündüm ama Rice'i düşündü oyun. E, güzel de oldu. Ben Bernardo Silva'ya göre bastım tuşlara.
Now sending it in.
Ronaldo senin o be. Senin o be.
Oh, just wide of the mark. Goal kick.
Out'a nasıl çıktı o ya?
Well, that never looked like troubling the keeper, did it? But it was worth an effort. A good strike from him.
Şurada güzel bir pres. Şurada bir alsak. Hadi be.
Well, Joao Felix played his part in the first half. Sum up his contribution for us.
Nedved dön oğlum.
Well, Derek, he plugged away in that first half, making run after run without too much Success, but eventually he got his reward, and what an important goal it was.
Helal lan Kekere. Raheem Sterling harikasın Bernardo Silva, muazzam koşu.
Silva. Chance to cross. Well, not on the target.
Çok sert ya, çok yavaş vurdum be oğlum.
The keeper seemed to have it covered.
Well, he did seem to have it covered, but it's not a bad effort, though. He really did strike it well.
Hadi kanka tamam. Gitme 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 lan, gitme be gitme be.
Alexander Zinchenko. Son with the pass, but not what he had in mind.
Livramento. Çok iyi.
Now, liquid football getting it forward. What can they do from here? Trying to chisel a chance out of it.
Hocam. Heh.
Oh, it's a penalty.
Penaltı çünkü yani. Harbiden penaltı.
Can they get themselves in front? Well, some might say he's been fortunate to avoid being shown the card.
Klasiğimiz olan ortaya vuracağım ama umarım bu sefer tutmazlar ya.
Well, I like that from the referee. Just because it's a penalty doesn't mean it's a yellow card. I think he's got it right.
This to see them take the lead once again.
Hadi Ronaldo hadi.
And that is pretty neat the goalkeeper.
Oğlum herkes niye ortada duruyor lan? Gözüküyor mu acaba?
Well, this is a big moment, and don't these fans know it?
Anasını satayım. Yeni güncelleme falan geldi. Adam ortada mı duruyor? Ne yapıyor artık?
Trying to deliver it accurately.
Allah Allah.
Relatively straightforward to mop up defensively.
Çok kaçırıyorum ya bu ara.
And Bernardo Silva has it. And great work to confuse the defender. Determined defending.
Enti ya. Vallahi enti ya. Ay ananın nikahı. Lan şurada yanlışlamayı var ya. Alacağız topu, onu istiyor ya.
Rafael Varane. Van Dijk with it. Extremely sloppy in possession.
Bak.
Not to be advised giving the ball away in that position. Can they forge ahead?
Lan!
Well, the bar could be the goalkeeper's best friend.
Ronaldo!
Oh, yes!
Ulan kaçması zaten golün bir sıkıntı.
What a classy goal! And make no mistake, there aren't many in the game who would have the confidence to even try.
Ama atmasını bilir yani Ronaldo. Ama orada yukarıya pası kim attıysa onu tebrik etmek lazım. Gerçekten muazzam bir düşünülme pası.
What a big moment in the dying embers. Will it prove decisive here?
Nedved bırakmaz ki.
And with that, the attack fizzles out.
Aferin çocuklar size be.
So almost at full time, and the home side on course to eke out a narrow win.
Harikasınız lan.
Stuart, your thoughts?
Oo, adam yere düştü.
Well, it's been a really good contest, you have to say.
Ezber pas attık ya.
But overall, I think they've just about deserved to be in the lead here. Can they now just see this game
Ölt. Diyeceksiniz böyle bir kadro kurduysa adam işi biliyordur. Kötü bir kadrosu var ratingsel olarak ama iyi oynuyor olabilir. O yüzden biraz
confidence going forward?
It An accurate cross. Disappointing pass.
Yüksek ihtimal sağlam oyuncu bu arada.
Here's how liquid football will begin the game. David De Gea stands between the
Ama Bernardo
Hang on, Derek,
posts.
Silva var burada da.
what a chance this is.
Bernardo Carvalho Silva.
The opening goal of this match, and what a start they've made.
Riske attı aslında. E, pas atıp da gol atabilirdik ama Bernardo...
Wonderful challenge and a throw-in coming up.
Artist ya bu eleman. Hayırdır oğlum?
Well, that is how to run at defenders. And the cross is very much on. Cristiano Ronaldo.
Lan Ronaldo lan.
Dispossessed.
İkinci sprint çok kaçtı ya.
Gabriel Jesus. Fed over towards the back post. Able to get a body in the way.
Cooper savundu savundu.
Happy to take on the shot.
De Gea.
Very much run of the mill as saves go.
Faul yok mu yani bunda?
Well, is it going to end up being productive for them?
Kale çık al onu be.
And collected tidily.
Zahmet olmazsa.
He had plenty to think about.
Yine şansa bala.
Pavel Nedved. Skipping away. Bernardo Silva. Opportunity it is.
Bernardo Carvalho Silva.
Bernardo Silva on target and has scored.
Bernardo Carvalho Silva. Silva.
Well, a second goal for them here.
Ama bu çocuk bir şey öğrenmiş. Ya Felix'e ne yapabilirim?
Sterling takes it forward. A glorious chance. And a goal!
Çık.
Wonderful stuff as they accelerate away from the opposition.
Bravo çocuklar. Dakika yirmide üç gol. Vallahi süper.
So continuing with the game, and the way this is going, liquid football almost out of sight.
Kakere keser adam oğlum. Öyle artistlik yapma, yersin yani.
And the referee felt he had to blow the whistle. Carrasco. On the ball, Joao Felix. And back with Felix.
Lan Kakere.
Well, no way through.
Tabi böyle vurdura vurdura gel. Sıkıntı yok dostum.
Kakere.
Kakere.
Well, as you can see, the hosts have controlled the possession and have used it really well today, particularly in the midfield areas.
Nedved.
Oh, hang on, Stuart, look at this.
Lan!
Blocked.
<laughs> Kaçırabileceğini biliyordum. Hiç yön vermeden vurdum. Belki atamayabileceğini hiç.
Well, getting right on top of their opponents and winning it back.
Yani ne diyeyim bilemedim. Ronaldo. Ronaldo o kaçarsa ben bunu atarım o zaman dedi.
The lead grows to four now.
Çıkmıyor adam lan. İn, şeyle, inatla.
A rampant display.
Ne yapıyor? Bize avans falan mı veriyor acaba?
So they restart the game and only one team in it.
Reis. Şimdi bu adam bana gelip de şey diyemez mesela, anladınız mı? Adam e, kadrosu güçlü olduğu için yendi. Ha, ben oyunumu oynadım. Yendim. Yedik galiba arkadaşlar.
And it might be.
Ya saçmalama işte.
And there is the goal!
Mesela bunu yememesi lazım.
He's found the net. Joy unconfined.
Hadi saldık yani biraz da savunma yapmayı saldığım için.
Goals in plentiful supply. four one currently.
Rice.
Here's Ronaldo. Oh, in with a chance. Oh, a goal! He's going to be rightly proud of that moment.
Bravo lan C R yedi.
Sensational! Well, this is threatening to get out of hand. Just look at the scoreline.
Reis. Reis'in eli ayağına girdi ya.
And the keeper got into the second half, and what we saw in the first forty-five was spellbinding stuff from liquid football.
Saymadım. Biraz şımardık. Gene saçma salak goller kaçırdık. O yüzden
Are we in for more of the same in the second half?
Ronaldo helal oğlum sana lan. Sprintini at. Hop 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 hop.
Opportunity to deliver the cross. Happy to take on the shot. Well, able to close down the shot.
O ne ya?
And there to intervene.
Ah.
Felix. A glorious chance. And now he must go.
Satışa bakar mısınız ya?
And in!
Kaleciyi mi oynatayım?
Oh, yes! Exactly what they were hoping to produce. They've delivered the goal. Not a particularly strong challenge.
Ya nasıl ye... Yenmemesi gereken goldü ya.
And the referee blows the whistle. It is a free kick.
Gerçekten yenmemesi gereken goldü.
Well, appeared to be on the cusp of being booked, but got away with that one. And going short with it.
Bizden mi çıktı bir de?
A meaty but fair challenge, and it will be a throw-in.
Evet. Enti. Çok serisin.
How about the cross?
Lan nereye nereye nereye?
Well, that effort was always going wide.
Ya kareye de bastım salak gibi ya.
He's not going to be best pleased with himself.
Tots ya belki atar dedim. Rice'tı tabi, nasıl atsın onu?
De Paul. And it's Gabriel Jesus. Well, they couldn't quite muster a real threat. And it's gone out of play.
Böyle bir şey yok ya beyler.
Goal kick coming up.
Yüz göz oldum yar seninle. Ronaldo niye adamın arkasına gidiyorsun kankam sen ya? Rice vura kıra geldi oralara.
Joao Felix. And the keeper did more than enough.
Oğlum yeseydin bir de. De Gea. <laughs>
And over comes the corner. Well, a bit short with the clearance. Well, it came to nothing in the end.
Hatalar hatalar üstüne. Oysa ki Kaker orada.
Effective challenge. Joao Felix!
Abi neden böyle bir şey oluyor ya?
Rice. It's there for him. And there it is!
Raheem Sterling.
Another goal! And surely there's no way back from this now.
Şurada üç tane gol yemek bile üzücü ya gerçekten. İşte bu yüzden Kakere.
And back in play.
<laughs> Böyle yerlerden hızlı hata çıkmanızı sağlayan bir kart.
Well, the seconds are ticking away and the home side in control.
Derken yine sattık ufak çaplı bir.
Stewart, superb stop. And he can't stop the second chance.
Oğlum var ya satıyorum ya. Bilerek harbi oynayasım gelmiyor arkadaşlar fark olduğu için ya.
Disappointment for the keeper. No wonder he's asking questions of his defence. Well, plenty of space for this liquid football attack. Could play it in.
Ne diyet? Atsam atamaz mıyım? Atardım. Pas atmayacaktım da atayım dedim hadi.
And a throw in it's going to be.
Yüz göz oldum yar seninle.
Take it away.
Satış.
Carrasco. Dangerous ball. Not the best clearance.
Bak burada vurasım var ama vurasım gelmiyor da bir yandan.
Well, it came to nothing in the end.
Sterling sen daha iyi olman lazım oğlum. Yok yok yok. Sterling almaz ki niye alsın?
Uh, possession lost, intercepted.
Hop hop faul. Faul faul evet.
Well, that'll be a free kick.
Gördü onu hakem.
Well, the referee has instructed the fourth official to put two minutes on the board. Let's have a romp of the possession.
Sterling çok zorlamak istiyor ya.
This might be ideal for the counter.
Rafael Varane.
They'll regard that as a very disappointing.
Ee, aa, offside yok.
He's in behind. And it's there for him. In it goes to rubber stamp it once and for all.
N T. Nice. Küçük üst düzey altın oyuncu paketi. Hadi lan. Güzel bir şeyler gelsin. Oo! Tot! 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 Bannan. Güzel güzel. Çok iyi. Harika be. Güzel kart.